Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bu süreçte hocam biz evdeyiz, dershaneye gitmiyoruz, kuruma gitmiyoruz, okullar artık kapandı. Nasıl ders çalışalım? Ya da en kötü online eğitim alıyorsunuz. Bu süreci nasıl değerlendirelim diye sorular soruyorsunuz. Ben de gençler çok fazla böyle soru geldiği için de bu tarz video çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar bakın, ben bu video çekmeden önce size şunu söylemek istiyorum. Geçen sene ben KPSS sınavına hazırlandım. Takip edenler zaten biliyor. Güzel de bir netice aldı hocanız. Bu konuda tebrik ettiniz ama zaten şu an atamayı bekliyorum. Hani MEB'deki yani alım sayısını bekliyorum. İnşallah belki atanacağım. Müjdemi sizlere vereceğim gençler bu arada. Hemen canlı yayın açacağım. Sizlerden bu konuda sizlere paylaşmak isteyeceğim. Ben de sınav hazırlanırken bu şekilde pandemi vardı. Yani yazın hazırlandım ben KPSS'ye. 25 Haziran'dan sonra yani sizleri sınava soktum. Yani sizler demeyeyim de hani yks 2020 sınava soktum. Ondan sonra KPSS hazırlandım. Evdeydim, iş yapmayacaktım. Ders çalıştım. Ben nasıl ders çalıştım? Evde kendim nasıl yaptım? Size biraz da bunu anlatmak istiyorum. Her zaman arkadaşlarınızı, dereceye girenlerin hayatlarından, gördüğüm öğrencilerin hayatlarından sizlere paylaşım yapıyordum ama bu sefer de kendimi hemen sıcağı sıcağına geçirmiş olduğum sınavda evdeydim. İnanın gençler, şuna emin olun. Bakın şuna emin olun dostlarım. Sınava 2 ay hazırlandım. Evden dışarı çıkmadım. Sabah 6'da uyanıyordum. 6'da gidiyordum, simit alıyordum. Eve geliyordum. Simidimi yiyordum. Ders çalışıyordum. Yemek yapıyordum. Yemeğimi yiyordum. Ders çalışıyordum. Akşam yemeğimi hazırlayıp yemeğimi yiyordum. Akşamları da 6'dan sonra ders çalışmıyordum ben. Çünkü sabah erken kalkıyordum. Akşam diğer yani sabah 6'dan akşam 6'ya kadar 7-7,5 saat ders çalışıyordum. Ondan sonra bir psikolojik olarak bilmiyorum. Kendime 7 saat hedef koymuştum. Kronometre tutuyordum tabii. Yani 7 saat tam takır dersin başında olduğum saati. Üzerine arkadaşlar 10 dakika geçirmiyordum. O da çok kötü. Hedefimizi yüksek tuttum. Yani 9 saat deseydim belki de 9 saat günlük çalışacaktım. Ondan sonra böyle YouTube'dur, videodur, filmdir izleyecektim. Neyse ben 7 saat dedim. Ama 7 saat sözümü tuttum. Geri geldi tutmadığım da oldu. Onu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu süreç öyle her zaman monoton, robot gibi geçecek bir süreç değil. Ama şunu dedim kendime. Çetin dedim. Günde 7 saat ders çalış. Varan bir. Bunu yaptım arkadaşlar. Çalıştığım zaman 7 saat ders çalıştım. Bu benim birinci banko sözüm buydu. İkinci yaptığım hedef şuydu. Arkadaşlar bakın bunu hani nasıl diyeyim, arkadaşlarıma da anlattım. Abim belki şu an beni izleyecek. Hatta bu videonun linkini abime atacağım. O da izlesin hatta. Çetin hani o da polis. Ona da anlattım ben. 20 Haziran arkadaşlar sınavdan yani size sınava soktum. 27 Haziran falan annemler de Kahramanmaraş'a gittiler ondan öncesinde. Evde tek kaldım ben. Yeğenlerime baktığı için annem sıkıntı yaşıyordum. Ders çalışamıyordum çok fazla. Kitapları açtım. Eğitim bilimleri var. Genel kültür, genel yetenek var. Bir de alan var.
Şimdi ben dedim ki bu sınavda neler çıkıyor? Önce ben kendime bunu sorguladım. Ya dedim sen de bunu sorgulayacaksın işte, onu anlatıyorum. Sen hangi sınava giriyorsun? YKS. Hangi sınava giriyorsun? KPSS. Hangi sınava giriyorsun? DGS. Hiç önemli değil. Kendine bu soruyu sorman lazım. Ben bu sınava gireceğim ama bu sınavda neler çıkıyor? Hocam bütün konular, ya bütün konular çıkıyor da bütün konulardan bazıları her sene çıkıyor. Bazıları da arada bir çıkıyor. Dedim ki ben kendime, Çetin dedim, sana ne lazım ilk ayda? Net lazım. Başarı lazım. Her sene çıkan konuları bir hallet. Bunları bir hallet. Çünkü niye? Bu çalıştıkların boşa gitmeyecek. Kesinlikle kesinlikle buralardan soru gelecek. Aklında kalırsa, öğrenirsen yaparsın dedim. Eyvallah. İkinci olarak bizde alan katsayısı %50 etkiliyor. Sende de AYT katsayısı %60 etkiliyor. Dedim ki ilk başta bir 15-20 gün diğerlerine çalış. Ondan sonra günlerde her zaman alana da 3-4 saat zaman ayır dedim. Çünkü niye? Alan bende %50 etkiliyor gençler. Eğitim bilimleri %20 etkiliyor. Genel kültür, genel yetenek de %30 etkilediği için ben böyle bir yol çizdim. Programımı yaptım. Tabii buraya başlamadan önce gençler 2 ayda evet yani bazıları belki <laughs> inanmayacak. Bazıları belki yani ne diyor bu diyecek. İnan arkadaşlar 2 ay çalıştım. Zaten buna ilgili video çekeceğim. Hani zaten YouTube'da çektiğim videolar da ortada. Hani bakabiliriz süreçte falan. Ha çünkü yani kendimi de hani inanın birilerine kanıtlamak derdinde değilim. İlk ayda çok adam akıllı, bilinçli çalıştım. Aslında işin özeti bu. Bilinçli, planlı, programlı, hedeflerime uydum, çalıştım. İnşallah atanırım. Atandan sonra doğru yapmış olduğumu inanacağım. Ha atanamasam da demek ki başarısız oldum gençler. Bu kadar basit yani. Yani bunun açıklaması budur. Her şeyimi hazırladım. Plan programı yaptım. Ama uydum arkadaşlarım. Bazen böyle mesela 9 saat çalıştığım da oldu. Bazen 5 saat çalıştığım da oldu. Ama totale vurduğum zaman 7 saat üzerinde de arkadaşlar. 7 saat, 7 saat 10 dakika, 7 saat, 7,5 saat falan gibi ders çalıştım. Şunu dedim kendime. Kendime inandım. Kendime güvendim. Çetin dedim, sen bu sınavı kazanırsın. Donanımın var, bilgin var, birikintin var. KPSS'nin mantığını biliyorsun. Neresi soracaklarını çok tahmin edebiliyorsun. Dedim niye hazırlanmıyorsun? Yaşımız 30'a geliyor. Dedim artık devlet dairesine atan, kafanın en azından kendini biraz olsun garanti altına al. Bu mantıkla yola çıktım. Ve arkadaşlar hani bunu düşündüm. Eğer ben bu sınava 2 ay kala, Çetin sınava 2 ay kalmış. Ya boş ver Allah'ını seversen nasıl kazanacaksın bu sınavı deseydim zaten başaramazdım sınavı muhtemelen. Çünkü baştan ben kendime inanmıyorum. Eğer sen kendine inanmazsan zaten yola çıkma. 6 ay kalmış, 5 ay kalmış, 4 ay kalmış. Bunun önemi yok. Önce sen diyeceksin ki ya ben kendime güveniyorum. Ben bu sınavı istersem, ders çalışırsam ben bu sınavı kazanırım. Bunu kendine demen lazım ve buna göre plan program yapman lazım. 2 ay evden dışarı çıkmadım dediğim gibi gençler. Başka hiçbir şey yapmadım. Ders çalıştım, film izledim, başka bir şey yapmadım. Bir şey kaybettim mi? Bak karşınızdayım.
Sosyal aktivite yapmadım. Zaten pandemi var. Dışarı çıkamayacağız zaten ne yapacaksın? Arkadaşlarımla, sevdiğim arkadaşlarımla telefonla görüştüm. Telefonla mesajlaştım. Onlar da aynı benim gibi sıkıntıda. Müzik dinledim. Kafamı bu şekilde dağıttım. Evet, top oynamak benim de hoşuma gidiyor. Sinema gitmek benim de hoşuma gidiyor. Ama evdeyim. Kendime kafamı dağıtacak aktiviteler buldum. O şekilde kafamı dağıttım. Sen de gençler hani bu şekilde kendini evde aktiviteler bulup dağıtman lazım. Ben sana paso ders çalış demiyorum. Hiç kimse robot değil. Yeri geldi düştüm. 2 gün ders çalışmadığım oldu. Kurban Bayramı vardı. Ağustos muydu? Ağustos'un bir de ikisi olabilir gençler. Tam hatırlamıyorum. O ara ben 4 gün eniştemin köyüne gittim. Ailem, ablalarımla, ablamla. 4 gün ders çalışamadım. Orada biraz çalışmaya çalıştım ama ne kadar çalışabilirsin hani ne olursa olsun. Geldim 3 gün eve kapandım. O ara 10-11 saat ders çalıştım. Çünkü hırs yaptım lan dedim, 4 gün boşa gitti şöyle böyle. Yani bir şekilde yaptığım açığı kendi kendime bir şekilde kapatmayı iyi bildim. Yani kafamda her zaman şu vardı benim. Günde 7 saat ders çalışırsan 2 ayda bu iş seni kurtarır. Ama plan programı şu şekilde yaptım. Sınavda her sene gelecek konulardan yoğunlaştım. İnan arkadaşlar bakın o konular dahi bitiremedim. Sadece alanım biraz daha iyi olduğu için de alanda iyi net yaptığım için de biraz daha üstlerde sıralamaya edindim gençler. İşte senin de AYT netin daha iyi olursa ya da AYT'yi biraz daha tabii bastırırsan, yardırırsan netlerin biraz daha üste çıkacaktır dostlar. Bunu bu şekilde düşünebilirsin. Sana lazım olanı ve senin yapabildiğin yeri affetme. Ben matematik öğretmeniyim evet ama bizdeki alan matematik öğretmeni olmayı kurtarmıyor. Türkiye ortalaması bakın 75 soruda 20 net. Bak matematik öğretmeni hepsi bu sınava giriyor. 75 soruda ortalamamız 20 net. Hani sınavın zorluğunu bizi nasıl kastıklarını oradan anlayın. Aranızda böyle merak edenler varsa da ÖBT sınav yazsın çıkan bir sorulara baksın. 2015, 2016, 2017 artık hangi yıla bakacaksanız bir bakın derim gençler. Senin sınavın da sana zor. Evet benim gibi senin sınavın sana zor. Ama kas sayısı yüksek olan, sınavda her sene gelecek olan yerleri affetme. Bunları plan programına öncelik bunları yerleştir. Eğer bunları yaparsan zaten başarılı oluyorsun. Ben alanı iyi yaptım, öne geçtim. Sen AYT'yi iyi yaparsın, öne geçersin. Sen matematiğin çok iyidir. 80 tane matematik sorusunun hepsini yaparsın, öne geçersin. Sen kendi branşındaki alanın çok iyidir. KPSS öğrenci için söylüyorum. Sadece ona yoğunlaşırsın. Eğitim netin 35 nettir, yine kazanırsın. Ama bir şeyi tutuyorsan sağlam tut. O şeyi çektiğin zaman arkadaşlar bırakma. Elinden düşmesin. Sen yeter ki arkadaşlarım inan kendine. Sağlam tut, sıkı tut. İşte o zaman arkadaşlar bu iş gerçekten ama gerçekten oluyor. Ama her şeyin temeli kendine inanmak. Kendine güvenmek, sabırlı olmak, plan program yapmak, hedeflerine uymak. Bu 5 tane cümleyi lütfen ama lütfen aklınızdan çıkarmayın. Sınav kazanmanın tüyosu ben bu 5 cümleye bağlıyorum. Eğer bu 5 cümleyi aklında çıkarmazsan sınavı kazanırsın gençler. Hani <laughs> ben nasıl diyeyim size?
Artık bunu not mu alırsınız? Artık bunu kafanıza mı kazırsınız? Ama bu 5 cümleyi aklınızdan çıkarmazsanız inanın gençler başarılı olursunuz. Pandemiyi evde bu şekilde değerlendirebilirsiniz gençler. Size kısaca kendimden örnek verdim. Nasıl yaptığımı anlattım. Zaten anneniz anlamıştır. Ben size gelip de şöyle şöyle yapın demek istemiyorum. Sen kendi planı programını kendin yap. Kendine göre kendin ayarla. Demek istediğim bu aslında arkadaşlarım. Sana ben sabah 6'da kalk, matematik şuraya kadar çalış, sonra Türkçe çalış, sonra kimya çalış diyebilirdim ama zaten bunu herkes söylüyor sana. Ben sana nasıl çalıştığımı söyledim. Saat olarak çalıştım, çıkacak konulara çalıştım dedim. Anla. Tüyoyu veriyorum aslında. Gireceğin sınav belli. Son 10 yılın sorularını analiz et. MEB'in kitap yayını soruları analiz et. Kazanım kavram testlerini analiz et. Çıkmış soruları çok iyi ama çok iyi öğren. Bu sınavı başarırsın diyorum. Artık ne diyeyim, anlayan anladı. Kendine çok iyi bak. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere gençler.